İyi günler çocuklarım. Türkçe dersindeyiz. 8. temanın artık sondan bir önceki konusundayız. Bu konumuzun adı da izcilik. Hazırlık çalışmalarıyla başlayalım. İzcilik izciler neler yaparlar? İzciler doğayı korurlar, bilinçli vatandaştırlar, kendileri bu uğurda çabalar harcarlar. Ama asıl şimdi öğreneceğiz. Hangi sosyal etkinliklerle uğraşıyorsunuz? Okulda hangi sosyal etkinliklere giriyorsunuz? Mesela çevre temizlik kulübünde olabilirsiniz, tiyatro kulübünde olabilirsiniz, kütüphane kulübünde olabilirsiniz. Bunların hepsi sosyal etkinliklerdir. Evet, devam edelim hemen. Öncelikle metni okuyoruz. İzcilik. İzcilik herkese açık, eğitimsel, üniformalı uluslararası bir gençlik çalışmasıdır. İzcilik kısaca iyi insan, iyi vatandaş yetiştirmektir. İzcilik çocuk ve gençlerin karakterlerini, davranışlarını, yeteneklerini geliştirir. Birlikte yaşamayı, başarı, kardeşliği, paylaşmayı öğretir. İzciler topluma yararlı insanları seven, onlara yardımcı olan kişilerdir. İzcilik doğayı koruyan, vatana yararlı yurttaş yetiştiren bir sanattır. İzcilik çalışmaları hoşgörü, sevgi, saygıya dayanır. İzcilik karşılık beklemeden gönüllülük ilkesiyle yapılmalıdır. Toplumun eğitiminde izciliğin çok büyük bir rolü vardır. Bu nedenle okulumuzda izcilik faaliyetlerini geliştirmeliyiz. Çünkü izcilik okul ve aile eğitimine katkı sağlayan bir etkinliktir. İzcilik çocuk ve gençlerin karakterlerini geliştirir. Maddi ve manevi değerlerini bir bütün olarak ele alır. Eğer 7 ile 17 yaşları arasındaysanız izci olabilmek için en yakınızdaki izci kulübüne müracaat edebilirsiniz. Nedim Tak Tak'tan kısaltılmıştır. Burada da yine izcilerin görüyoruz. Çocuklar ellerinde bir haritayla ne yapıyorlar? İz sürüyorlar. Evet, hemen etkinliğe geçelim. Etkinliklerimize geçelim. Birinci etkinlikle başlayalım. Birinci etkinlik diyor ki yine her zamanki gibi kelimelerin anlamını tahmin edip yazınız. Yeni öğrendiğiniz kelimeleri sözlük defterine ekleyiniz diyor. Burada kelimeler var. Hemen o kelimeleri şey yapalım, yazalım. Ada deyince aklımıza ilk olarak ne geliyor? Etrafı sularla çevrili. Sularla, denizlerle diyebiliriz. Sularla diyebiliriz. Çevrili kara parçası. Bu bizim tahminimiz. Siz bunu tabii gerçeğini orada öğrenebilirsiniz sözlükten, Türkçe sözlüğünden. Kamp deyince aklımıza Doğada yapılan konaklama diyebiliriz. Üniformaya da şunu yazalım. Üniformaya da belirli bir kıyafet diyelim. Bir kıyafet dedik. İşte bu bizim tahminlerimiz. Gerçeklerini sözlük defterinize yazarsınız. Şimdi hemen sorularımıza geçelim. Soruları metne göre cevaplayınız diyor. İzcilik nedir? Hemen bakın burada kendisi zaten izcilik nedir deyince açıklamada bulunmuş. Hemen oradan bakalım. Yani böyle soruların bütün cevapları nerede? Her zaman size verilen metne göre cevaplayacaksınız. İzcilik herkese açık eğitimsel, üniforma uluslararası bir gençlik çalışmasıdır. İzcilik kısaca iyi insan yetiştirmektir. Hemen burada ne diyebiliriz? İzcilik karakterin davranışını geliştirir diyor. Neler yapar diyor. En iyisi biz kısaca izciliği söyleyelim. İyi insan, iyi vatandaş yetiştirmektir diyelim. İzcilik, iyi insan, iyi vatandaş yetiştirmektir diyoruz. Noktamızı koyuyoruz. Hemen ikinci sorumuza geçiyoruz. İzcilik çocuk ve gençlere neler kazandırır diyor. İzcilik çocuk ve gençlere, bakın o da burada. Çocuk ve gençlerin karakterini, davranışını, yeteneğini, birlikte yaşamayı, barışı diyor. Buradan hepsini yazamayız. İzcilik gençlerin, bunları yazalım o zaman. Karakterini, ondan sonra davranışlarını geliştirir diyelim. Davranışlarını geliştirir. Buraya da çok az yer koymuşlar. Bunu anca bunları geliştirir. İzciler barışı severler. Ama şimdi onu da başka bir yere yazalım. Bu kadarını yazalım. Üçüncü sorudayız. İzcilik çalışmaları neye dayanır? İzcilik çalışmaları yine bakın buradadır. İzcilik, evet, izcilik doğayı, vatanı yararlı yetiştiren bir sanattır. Hoşgörü, bak izcilik çalışmaları diyor. Hoşgörü, sevgi ve saygıya dayanır. Evet, hemen buraya yazıyoruz.
Hoşgörü, sevgi ve saygıya dayanır diyoruz. Dayanır. Çok az yer olduğu için anca bu kadar sığıyor. İzci olabilmek için ne yapmanız gerekir diyor. İzci olabilmek için ne yapmanız lazım? 7 ile 17 yaşlar arasında olup 7 ile 17 yaşlar arasında olup izci kulübüne başvurmanız gerekir. Gerekir diyoruz. Onu da bu şekilde yazıyoruz. Noktamızı koyuyoruz. Evet, burada onu da buradan yazdık. Yaşlarında izci olabilmek için en yakın izci kulübüne başvurmanız gerekir. Şimdi bu kulübü, bu İngilizcesi yazılış olduğu için bunun Türkçesini yazalım. Bu yoksa sizde yanlış sayılacak. Buraya bir U'yu yerleştirelim. Kulübüne ya da şuraya yazayım, şöyle çizeyim üzerine. Bu daha güzel oldu böylelikle. Kulübüne dayanır dedik. Başvurmanız gerekir. İzci olabilmek için bunları yapmanız gerekir. Hemen devam edelim konumuza. Üçüncü etkinliğe geldik. Üçüncü etkinlikte diyor ki spor yapmanın çocuklara ve gençlere ne gibi faydalar olabilir? Arkadaşlarınıza anlatınız diyor. Spor yapmak sizi geliştirir, güçlü olmanızı, sonra büyümenizi, sonra derslerde başarılı olmanızı sağlar. Ve buna biraz daha siz ekleyebilirsiniz. Hemen dördüncüye geldik. Dördüncü etkinlikte haritada ülkemizin tarih ve turistik yerler örnekler gösterilmiştir. Haritayı inceleyerek soruları cevaplayınız diyor. Haritayı göz önüne alacağız. Şimdi bir A diyor, haritada gördüğünüz yerlerin hangisine gitmek istersiniz? Şimdi ben şöyle mesela Şanlıurfa'da Balıklı Göl var, Ağrı Dağı var, sonra Trabzon'da Sümele Manastırı var, Sivas'ta Çifte Minare var, Nevşehir'de Ürgüp Göreme Peri Bacaları var, Konya'da Mevlana var, Antalya'da Antalya Kalesi de var, Alanya'nın Kalesi var. Yani aslında çok fazla. Denizli'de travertenler var, İzmir'de Selçuk Antik Kenti var, İstanbul'da Sultanahmet, Süleymaniye camileri var. Siz hangisine gitmek istersiniz? Niçin? Biz hemen şehrimize yakın olan Balıklı Göl'e gidelim diyelim. Siz tabii farklı seçebilirsiniz. Balıklı Göle gitmek isterim. Niçin? Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığı yeri görmüş olurum. Orası işte göl oluyor. Yani anlatılanlara göre ateş onu yakmıyor ve orası göl oluyor. Odunlar da balık oluyor. Atıldığı yeri görmek isterim diyorum, nokta. Siz başka yerde yazabilirsiniz. Bildiğiniz tarih ve turistik bir yeri harita üzerinde işaretleyiniz diyor. Buradan bakarsak burada haritada bir sürü yer var. Ama biz yine kendi şehrimizden yazalım. Gaziantep'ten diyelim. Gaziantep'ten Zeugma Antik Kenti'ni görmek isterim diyelim. Zeugma Antik Kenti'ni görmek isterim dedik. Noktamızı koyduk. Böylelikle burayı da bitirmiş olduk. Hemen diğer bir sayfamıza geçelim. Diğer etkinliğe. Diğer etkinliğimizde kelimelerin eş anlamlarının karşılarına yazınız diyor. Hemen buradan yazalım. Biçim, şekil, yerküre, yeryüzü ya da dünyada diyebiliriz buna. His, duygu, mekan, yer, sema, gök, eder, fiyat mı diyelim? Fiyat diyebiliriz. Değer diyebiliriz. Ederi, değeri, değer diyelim en iyisi. Değer diye diyelim. Fiyatlı dursun. Değer. Siyah, kara. Derya, deniz. Valide, anne. Anakara, kıta. Dedim. Bunları da böylelikle yazdık. Hemen diğer 6. etkinliğimize geçelim. 6. etkinliğimize de kelimelerin zıt anlamlı tablona bulup boyayınız diyor. Biz sadece işaret atacağız üzerine. Büyük demiş, kendi küçük demiş zıttı. Yüksek, Alçak. Şöyle işaret atıyorum. Erken, geç. Acemi, usta. Uzak, yakın. Zıttına bakıyoruz. Soru, cevap. Önce, sonra. Ondan sonra ağır, hafif. Ucuz, pahalı. Evli, bekar. Ters, düz. Bayat, taze. Yeni, eski. Ve hızlı, yavaşla ne yaptık? Bitirmiş olduk 6. etkinliğimizde. 7. etkinliğimizde diyor ki şiiri özenli ve okunaklı şekilde buraya yazınız diyor ve etrafını da süsler yapın diyor. Şiirimizin adı Mor Balık. Mor Balığı okuyun ve sonra da buraya yazın. Aralarına da süsler yapmanızı istiyor. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımız devam ediyor.